Nikola Tesla, 10 Temmuz 1856'da Hırvatistan'ın Smiljan köyünde doğdu. Babası Milutin Tesla, bir rahipken annesi Duka Tesla ise ev hanımıydı. Tesla, 5 çocuğun dördüncüsüydü. Milka, Angelina ve Marika adında 3 kız kardeşi ve Dane adında bir ağabeyi vardı. Dane, bir ata binme kazasından dolayı öldüğünde Tesla 5 yaşındaydı. Çocukluğu gökyüzündeki yıldızları izleyerek ve çevresindeki doğal olayları keşfetmeye büyük bir merakla geçti. Genç yaşlardan itibaren içsel bir tutkuyla matematik ve fen bilimlerine ilgi duydu. 1875'te Viyana Politeknik Okulu'na kaydoldu ve elektrik mühendisliği eğitimine başladı. Nikola Tesla, pazar günleri ve tatiller haricinde 20 saat ders çalıştığını söyledi. 1879 yılında babasının ölümünden sonra Tesla, profesöründen babasına gelmiş bir paket mektup buldu. Mektupta okuldan çıkarılmadığı sürece Tesla'nın çok çalışarak öleceği konusunda uyarılar vardı. İkinci yılının sonunda Tesla bursunu kaybetti ve kumar bağımlısı oldu. Üçüncü yılında ödeneği ve öğrenim parasıyla kumar oynadı. Daha sonra ilk zararlarını tekrar kumar oynayarak geri kazandı ve paraları ailesine teslim etti. Sınav zamanı geldiğinde Tesla hazırlıksızdı ve çalışmak için uzatma istedi. Ancak onun bu istediği reddedildi. Üçüncü yılın son döneminde not alamadı ve hiçbir zaman üniversiteden mezun olamadı. Daha sonra Budapeşte'de iş buldu ve burada birkaç yıl boyunca telekomünikasyon ekipmanları üzerinde çalıştı. 1884'te Amerika'ya göç etti ve Thomas Edison'un şirketiyle kısa bir süre çalıştı. Ancak Edison'un doğru akım elektrik sistemine olan bağlılığı ve Tesla'nın alternatif akım sistemine olan inancı nedeniyle aralarında anlaşmazlık çıktı ve yollarını ayırdılar. Tesla, alternatif akım elektrik sistemini geliştirmeye odaklandı ve bu alandaki çalışmalarıyla önemli başarılar elde etti. 1888'de Niagara Şelalesi'nden elde edilen hidroelektrik enerjinin uzun mesafelere alternatif akım elektrikle iletilmesini sağlayan bir sistem geliştirdi. Bu, elektrik enerjisinin daha etkili bir şekilde dağıtılmasını ve toplumun geniş kesimlerine ulaşmasını sağladı. Tesla'nın diğer önemli icatları arasında manyetik alanlarla çalışan indüksiyon motoru, Tesla bobini ve kablosuz enerji transferi sistemi bulunmaktadır. Ayrıca radyo iletişimi, radar teknolojisi ve modern elektronikte kullanılan birçok temel prensibin gelişimine de katkıda bulundu. Hayatının son yıllarında Tesla maddi zorluklarla karşı karşıya kaldı ve projelerini finanse etmekte güçlük çekti. Yalnız ve fakir bir şekilde 7 Ocak 1943'te New York'ta hayatını kaybetti. Ancak Tesla'nın bilimsel ve teknolojik mirası günümüzde hala hayatımızı derinden etkilemektedir.